Bulundu, bulundu. Elbisesi var mı üzerinde?
Kıyafetler üzerinde mi? Kıyafetler yaşlı.
Şuradaydık, baktım inleme sesi gelmeye başladı.
Karşıya karşıya gel.
Ver gel.
Lan kıyafet gönder. Karşıya getir. Bunu kıyafet gönder.
Kıyafeti yok mu?
Üzerinde kıyafet var mı? Yok, getirme, getirme.
Kıyafet var mı?
Kıyafet değiştir, öyle getir.
Kıyafet var mı?
Köprüye mi geçiyoruz, köprüye? Tamam, tamam. Aynı paralelde takip ediyoruz.
Anam mı ya?
Ben niye gittim, niye oraya gittin ki?
Ben gittim satıya giden.
Tadı gibi mi?
Ya ben buraya ayrılmadım.
He he, aramadı.
Gittim satıya.
Arkasına düşmüş. Dereye nasıl gittin dereye?